Evet. Buraya DOĞUBEY organik gübre uygulaması yaptık. Yaklaşık 15-20 gün önce. Doğu Bey kendisi de onu paylaşır herhalde. Önceki videolarla beraber bunu ayarlar. Gelişme var. Gübre güzel. Gelişme var. Bu setler geçen yılın setleri. Fideler yeni ama setler eski. Eski olduğu için bayağı bir sıkıntı yaşadık biz burada. Çileklerde uyanma sıkıntısı oldu. DOĞUBEY organik gübreyi kullandıktan sonra baya baya bir gelişme meydana geldi. Durum görünüyor. Evet. Tabii biz DOĞUBEY organik gübreyi kullanırken diğer kimyasalları bırakmadık. Onları da arada devam ettik. Doğu Bey'i sade olarak verdik bura biz. Kolay gelsin, saygılar.